Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler. Ayrılıklar vurur beni, sabahları dar geceler.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler, ah aşklar koklasınlar.
Sağlam, güçlü, dayanıklı. Armatal, Tefal'in tavada çağ atlayan yeni modeli. En zor şartlarda dahi kalitesini korur. Çünkü tüm şartlara dayanıklı, yapışmayı önleyen kaplamaya ve özel formuyla bileşik bir çelik tabana sahip. Tefal, her şeyi düşünür.
Kabak her mevsim bulunur. Genellikle de ucuzdur. Ve kabakla nefis yemekler yapılabilir. Örneğin Magifix'le kabak musakka. Kıyma ve kabak musakka için Magifix. Bu sayede musakkanız doğru baharatlanır. Patates ve kabak. Magifix'le kabak musakkanız tipik lezzetini alır. Üzerine de rendelenmiş peynir. Size önerim, daha rahat rendeleyebilmek için rendenizi yağlayın. Magifix kabak musakkanın içinde kesinlikle domuz eti ve yağı yoktur. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Magifix'le harikalar yaratın. Kabak musakka.
Size başka yemek tarifleri de gönderebiliriz. Maggi Koch Stüdyo 60-145 Frankfurt adresine yazın. Hoşçakalın.
Büyük şov için her şey hazır olmalı. Tefal'e güvenebilirsiniz. Çünkü Tefal'in antikireç kaseti çeşme suyunu filtreler. Devamlı buhar, bol buhar ve daha çok buhar var. Ne zaman ihtiyacınız olursa. Tefal her şeyi düşünür.
Etsiz bir yemek yapmaya ne dersiniz?
Örneğin fırında karışık bir sebze yemeği.
Biber, brokoli, havuç ve kabakla.
Böyle bir yemeğin öncelikle baharatının iyi olması gerekir.
Tabii sonradan tatlandırmak olmaz. Bu nedenle benim önerim Maggi sebze suyu tableti. Çünkü tamamen bitkisel ve içinde kesinlikle domuz eti ve yağ yoktur. Yemeğe de gerçek sebze tadı verir. Bir tablette sebze yemeği suflemiz için gerekli her şey var. Üzerine krema ve kaşar peyniri. İşte hazır.
Harika olmuş. Çok lezzetli.
Ayrıca paketin arkasında Maggi sebze suyu tabletiyle yapılabilen birçok yemek tarifi bulabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hadi. Hadi.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Yine İstasyon Ana Haber Bülteni'nde birbirinden saçma haberlerle karşınızdayız. Değerli izleyenler, şimdi de gerçekten çok garip ve bir o kadar da saçma bir haber. Günümüzün bağımlılık yapan oyunlarından Candy Crush mağduru bir arkadaşımız var. Üşenmedik, gittik bu arkadaşımızla röportaj yaptık. Buyurun, sizleri fazla bekletmeden saçma haberimize götürüyoruz. Adım Ahmet Crush'ım. Ben de bu illete arkadaş yoluyla başladım. Bir kereden bir şey olmaz dediler. Sen de oyna dediler, başımın etini yediler. Ben de çareyi Candy Crush bırakma hattını aramakta buldum. Çalışmada, konuşmada, nefes alıp vermede, uykularda, bu tür işlemlerde çok sıkıntılar çekiyordum. Jelatinleri yok edemediğimde, canlarım bittiğinde çıldıracak gibi olurdum adeta. Bazen arkadaşlarıma istekler gönderiyordum. Yalvarıyordum. Facebook'tan isteklerime hiçbiri de dönmüyordu. Hatta bazıları Candy Crush'ın ağlamaz gibi iğrenç espriler yapıyorlardı. Sırf bu yüzden bir ara Clash of Clans'ı geçmeyi bile düşündüm. Artık oynamıyorum dedim. Ben bu oyunu kafada bitirdim. Çoluğumu, çocuğumu düşündüm arkadaş. Herkese nasip etsin böyle bir güzelliği. Bir an önce bu illetten kurtulsunlar. Oğlum, canım oğlum.
Hayat senin, karar senin. Alo 666 Candy Crush bırakma hattı.
Oğlum sen Candy Crush mı oynuyorsun?
Ha baba.
Kaçıncı seviyedesin? Ne lan bu, bu ne ya? Bunu da haber olarak çıkarttınız ya, angut herifler, ne diyeyim. Neyse, teşekkürler Bülent. Şimdi de küçük bir reklam aramız var.
Yine bozuldu ya. Makinen mi bozuldu Hacı teyze? Ben yaparım. Evet. Gel. Hacı teyze, sen yeni makine alsan daha mı iyi olur? Ne? Makineyi soktu gerizekalı.
Ülkemizdeki gençlerin %32'si bonzai kullanmaktadır. Bunlardan sadece bir tanesi olan Fazıl'la beraberiz. Nasıl başladınız Fazıl Bey?
Ben daha küçüktüm. Çok küçük. Bayağı bildiğin küçüktüm yani böyle. Böyle ben böyle un gibi böyle un ya. Bildiğin un gibi aldık. Kullandıktan sonra her şey bitti. Tamamen bitti. 40 yaşıma geldim. Çocuğum olmadı ya. Evlenmiyor kimse. Evlenmiyor yani. Neden? Bonzai diyor ki bitti ya. Yok ben öldüm.
Evet. Ülkemizdeki bu durumdan dolayı aile planlaması ne kadar önemli olduğunu gördük.
Merhaba, benim adım Ulvi Karayiğit. 23 yaşındayım. 14 yaşından beri sigara içiyorum. Hala
Bir şey olmadı, o yüzden içmeye devam edeceğim. Alo, sigara bıraktırma hattı mı? Kapıma iki tane sigara bırakın.
Değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz. Hadi ikinci haberimize geçiyoruz. İkinci haberimiz mağduriyet çukuruna düşmüş ve çıkamayan bir arkadaşımızla ilgili. Nefsi suret ve bir yerde işte öz şekilde günümüz diliyle de selfie dediğimiz illete bulaşmış ve şekilden şekile giren bir arkadaşımızla röportaj yaptık. Sizleri fazla bekletmiyorum, saçma muhabirimize, saçma haberimize gidiyoruz.
15 sene selfie çektim.
Ben hiç selfie çekmedim.
Ama yurda gidiyorum, arkadaşlar sen selfie mi çektin diyorlar. Hayır çekmedim diyorum, o zaman yanında çekilen var mıydı diyorlar. Evet deyince sen onlardan daha çok zehirlenmişsin diyorlar.
Bir gün baktım benim oğlanın elinde telefon. Dedim oğlum sen selfie mi çekiyorsun? Evet baba dedi. Oğlum sen niye selfie çekiyorsun? Baba sen niye selfie çekiyorsun deyince bir şey diyemedim. Haklısın oğlum dedim. Canım atak etti. Selfie sihiri replikası yıktı derken arkadaşlarım maskarası oldu. Bir gün arkadaşlarla otururken selfie çekelim dedim. Telefonu tam çekecekken durdum. Seni çekmeyeceğim dedim. Kırdım, parçaladım telefonu. Artık daha mutlu, huzurlu ve sağlıklıyız. Selfie'yi bıraktık. Hayatın tadına vardık. Doktorumun sözünü de dinliyorum. Bir ay hiç selfie çekmezsem bünyem selfie'yi tamamen temizliyormuş. Bugün birinci ayımı doldurdum. Siz siz olun, selfie'den uzak durun. Unutmayın, selfie pişmanlıktır.
Değerli izleyenler, demiş olduğum gibi bu illet gerçekten çok büyük bir illet, kurtululmuyor. Değerli izleyenler, şimdi de günümüzün mesleği, geleceğin mesleği, yılda yaklaşık 1 milyona 376 kişinin ölmesiyle kazanan çok güzel bir meslek erbabı olan Recep amcamızın yanına gideceğiz. Gerizekalı muhabirimiz Bülent, sendeyiz.
Evet bir an şimdi yanımızda tabutçu Recep abi var. Selamünaleyküm Recep abi.
Aleykümselam Bülent'ciğim, nasılsın, iyisindir inşallah.
Çok şükür Recep abi, sen nasılsın?
Allah'a şükür. Bir şey söyleyeyim, bir şeyler iç istersen.
Bir kolanı içerim abi.
Vallahi koladan da aşağı içmiyorum Bülent'ciğim. Oğlum Bülent abine bir kola getir bakayım.
Recep abi işler nasıl?
Çok fena Bülent, çok fena.
Neden abi, ne oldu?
Nedeni var mı? Kimse ölmüyor Bülent. Vallahi Bülent, tam bir haftadır dükkanı açıyorum, kapatıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Siftah yok. Vallahi Bülent'ciğim, Raşit abi bekliyorum ben de. Doktorlar 2-3 günü var dedi ama tıp çok ilerledi. Geçen günlerde Murşit abiye de öyle demişlerdi. Adam 4 sene yaşadı ya. Aha bu metreli adamın arkasında 2 gündür dolaşıp durdum Bülent.
Hayırlısı be Recep abi.
Hayırlısı Bülent, hayırlısı. Bayram bitirdi bizi Bülent, bayram. Ben çok ümitliydim bayramda. O kadar trafik oldu, insanlar hiç kaza yapmadı Bülent. Teknoloji, teknoloji. Airbag var, airbag var. Ölmüyorlar insanlar, ölmüyorlar Bülent. Geçen günler Remşit abiler bir kaza yapmış, 200 sivri atlattırmışlar ya. Ya kaza yapıyorum bari, sağlam bir kaza yap değil mi Bülent?
Vallahi Recep abi ben bir kaza yapsam ölmeden bırakmam.
Ben de senin en çok yönünü seviyorum Bülent. Bülent, siz arkadaşlarla araba yarışı falan yapıyordunuz, ne oldu?
Sorma Recep abi ya, polis bırakmıyor hiç peşimizi.
Deme ya.
Oo, sağ ol, sağ ol Servet'ciğim.
Çok ekmeğini yedim oranın Bülent, çok. Şakir amcanın kardeşi vardı Hüseyin, biliyor musun? Adamla alkol alıp hız yapıyorlardı, duvara güm diye vuruyorlardı. 10 numara kaza, dördü de olay yerinde tertemiz.
Biz o kazaya ailecek çok üzüldük be Recep abi.
Ben de üzüldüm Bülent, ben de üzüldüm. Ama kiminin üzüntüsü kiminin sevincine neden oluyor yani. Elimiz ekmek görüyor yani bu sayede. Çoluk çocuk seviniyor Bülent. Çok yaşa diyeceğim Bülent ama biliyorsun yani bizim mesleğe ters diyemiyorum.
Recep abi, Recep abi, kalbim abi.
Sakin ol, sakin.
Ama hastane abi.
Saçmalama Bülent, ne hasta, uzan Bülent, sakin ol. Bülent sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Allah sana rahmet eyleyin Bülent. Servet, oğlum Bülent abinin ölçülerine bakın. Kola dokundu galiba. Değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi gerizekalı Bülent'i kaybettik. Kendisinin kütüğü zaten nüfus müdürlüğünde değil, direktmen mal müdürlüğündeydi. Bu yüzden ülkemize büyük bir mal kaybına uğramış oldu. Bugünlük de istasyon haberinin sonuna geldik. Esen kalın.